Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta evi yapmaya başlayacağız da. Evet, ilk örümceğimizi öldürdük denebilir. Yağmurda yaratıklar çıkıyor. Tamam. Şimdi evimizi yapmaya başlayalım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Çok mu çıktı? Evet, tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Buraya toprak koymamız gerekiyor. 10, 11, 12, tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, tamam. 7. Yok, burası yanlış olmuş. Bakın diğer tarafa. Tamam, burası doğru. Şimdi doğru. Evet, tamam. Tamam. Arkadaşlar, evimiz böyle olacak. 2, 3, 1, 2, 3. Tamam. Aa, burayı yapmamışım. Bakın, burası yanlış olabilir. Şurayı yaptım. Tamam, doğru. 3'tü burası galiba, evet. Burası 3'tü. Arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar, ne yapacaktım? Unuttum. Ben gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, çok huş ağacımıza ihtiyacımız var. Ben kesip geleceğim. Evet arkadaşlar, evin birazını tamamladım. Böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Ama ilk katın birazını yapalım. Sonra videoyu kapatayım.
Şimdi biraz odun işi yapalım. Aa, yapmışım zaten hepsini. Tamam. Şimdi yapmaya devam edelim. Arkadaşlar çok güzel bir ev olarak hayalledim. İnşallah aslında inşallah güzel olur da. Yeter. İlk kat böyle olacak. Evet. Burayı da yapalım. Kapı olacak burası arkadaşlar. Evet. Böyle. Çok mükemmel bir ev olacak gerçekten arkadaşlar. Evet. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Tamam arkadaşlar. Ben bu sütunları koyarım. Ha. Evet. Bakalım şimdiden dışarıya. Yani yapmaya başladık yani. Şimdi beyaz unu diktim oraya biraz. Bunları da toplayacağım. Çünkü yetmiyor. Arkadaşlar diğer bölümde biraz hazırlıklı olacağım. Evi tamamen bitireceğiz. Diğer bölümde. Ya bu ağacın kesilmesi zor. Down, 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 down. Bir şey gözükmüyor. Olsun. Down, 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 down.
Şu fırına gideyim de varetleri alayım. Olması için şunları koy. Bitti bile. 5 tane daha lazım bize varet. Çünkü karnım çok çabuk acıkıyor arkadaşlar. Bunları da buraya bir tane bir tane koyacağız. Ha, burayı beyaz yapacaktık galiba, bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Şimdi tamam. Ama biz arkadaşlar çam da gerek, ondan harita yapacağım arkadaşlar. Bir dakika bölümde şey bulmam gerekiyor. Hatta şimdi arayalım. Harita bize lazım olacak çünkü arkadaşlar. Bekleyin ilk önce. Şu fırındaki şeyleri alalım. Karnımızı doyuralım. Ve gidelim. Canımı dolduracak kadar olmuyor ya. Nasıl ölmedi? Ha, inek. Akşam oluyor. Hı. Karnımız doydu diyebiliriz. Evet. Şimdi şey arayalım. Sana. Hadi şimdi tekrar kamış aramaya. Sonra videoyu bitireceğiz.
Şeker kamışı arıyor sadece ha. O kadar bir şey istemedim. Evimiz bence güzel olacak bayağı. Şunu yiyeyim de. Evet, şeker kamışımızı bulduk. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bay bay. İlk önce şu şeker kamışını alalım. Tamam. Aa, bir tane daha varmış. Tamam, onu da alalım direkt. Aldım. Ve görüşürüz.